Sevgili arkadaşlar bir aksiyon komedi şakamızın e, içindeyiz yine bugün çok kalabalık bir ekibimiz e, Soyguncularımız Polislerimiz e, Dilan'cım bugün rehinisin İhsan muhabirsin İşbirlikçimiz e, arabasıyla getirecek. Araba gelip durduğu anda ben şuradan kendime bir e, sakız alayım, bir su alayım e, diye arabayı durdurduğu anda önce sizler hızla içeri gireceksiniz. Bir kere bir şekilde hani onu kontrol edebilmesiniz bilmiyorum ama sizi bir görmesi işimize gelir. Siz markete giriyorsunuz. doğal olarak gözlerin arkadaşı markette sizin rehininiz oluyor. Tamam mı? Tamam. Ağzımı gözümü tutmuş. Bir şey yap ya. Ondan sonra bizim yönlendirmelerimize siz içeride rehine pazarlığı yapıyorsunuz. Polislerimiz geliyor. Ahmet başkomiserimiz. Ee, Ahmet'le megafonla içeriğiyle pazarlık yapıyorsun. İçeridekiler. Beş dakika vaktiniz var. Komedi kısmı sizden sorulur, aksiyon kısmı sizden sorulur, idare de bizden sorulur. Hadi kolay gelsin. Ve Kansu an itibariyle taksi bize bilmiş bulunmakta. Markette son hazırlıklar tamamlansın. Arabamız yola çıkıyor. Evet Levent, artık top sende. Gözdeyi olağanüstü olayların yaşanacağı marketimize kazasız belasız getiriyor. Ayşe markete yaklaşınca e, canım bir şeyler çeksin. leblebi, bir fıstık fındık. Artık canım ne istiyorsa bir şeyler alma bahanesiyle. Ee, ...şoförümüzden e, durmasını istedim. Taksimiz görüş alanımıza girdi. Şakamız başlıyor. Haydi bakalım kolay gelsin herkese. Tamam Levent dur orada. Orası gayet iyi. Evet Ayşe şimdi son derece saf duygularla markete gir. Gözde takside yalnız kalsın. marketin e, arkasındaki kumanda odasındayız. Oraya gel Ayşe. İşbirlikçilik görevini la ile yerine getirdin. Evet, sana burada bir gazoz ısmarlayalım. Gel bakalım. Evet, iki dakika önce yan sokaktaki bankayı soymuş sevgili hırsız arkadaşlar. Bahadır ve İhsan, markete doğru koşun bakalım, hadi. Koş, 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 koş. koş. Daha hızlı koşun, daha hızlı. Polis var arkanızda evet. 10 saniye koştun. Hemen şiştin İhsan. Spor hocası değil miydin sen? Hadi. Evet, hırsızlar markete girdi. Polisler de hemen sirenlerini çalıp olay mahalline gelsin. Evet, biraz hareketlendirelim hadi. Action'ı arttıralım biraz. Polis aracı da taksinin yanına gelsin. Gözlerin durumu fark etmesini sağlayın. Hemen olay mahallemi şerit, şeride alın. fark etti. Tamam endişeli gözüküyor. Tamam. Arkadaşlar buraya hemen girdi alın. Getirin. Tut tut tut. Geç geç geç. Bana. Öp eğ eğ. Çıkar. Çıkar arabadan. Polis arkadaşlar gözde ve taksiciyi taksiden çıkarın. Efendim. eğilerek giderek. Sakin sakin. kendini yere attık. Çocukluk hiçbir şey beklemiyorum. Arkadaşım içeride. Evet, arkadaşım içeride dedi. Tamamdır. Şakamız çalışıyor. Kaldırın Gözde'yi, yan tarafa götürün Ay, hemen. Yahu, bu tarafa. Gel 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 gel, al, gel. gel, yahu, gel. gel. Tamam geç, tamam tamam. Sakin. Tamam burada durabilirsiniz gelin. Nereye gidiyor gözlü hızını alamadı gidiyor kıyafa çok koptu. Gelin gelin. Heyefendi. Çok polis harcılar kızlar. Hanımefendi geçin. Arkadaşım içeride. Tamam tamam sakin sakin şöyle geç şöyle geç sakla. Sakla. Kafanızı kaldırmayın. Hiç kimse kafanızı kaldırmasın. Oğlum bu. Arkadaşım içeride. Oğlum buraya. Ah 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 ayakkabılarını da çıkarıyor Tamam Sakin olun. Şu polis aracının oraya alın hanımefendi. Şuraya alın. Burası Ay, daha iyi. Alın. Polis aracının arkasına alın. Sen Hanımefendi sakin geç. Yavaş. Sakin olun. Bir şey yapmayın. Sakin Polis aracının arkasına alın. Yavaş. Yavaş. Sakin olun. Sakin olun. Aracı sakin. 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 sakin olun. Bekleyin. Sakinleş. Sakin. Sakin. sakin olun. Arabanın altına mı giriyor? Sakin. Tamam. Gerçekten böyle bir şey ilk defa görüyorum. Bak kaç tane şaka çektik böyle bir şey ilk defa görüyorum. Orada şey var. Sakin ol. tamam. Sakinleş. Ekipler geliyor şimdi. Şimdi tamam. Tamam. tamam, tamam, sakin olun. Sakin Evet, vallahi... Ekipleri çağırıyoruz. Gözde stresten 22 kiloya düştü. Silahlılar değil mi? Abi, Böyle olur mu abi? Silahlılar böyle... Var, ki... hanımefendi. Başka bilgi veremeyiz. Başka bilgi veremeyiz. Sakinleşin. Sakin olun. Sakin olun. Yani kızcan... Alo? Alo? Merkezle konuşuyorsun. Durum hakkında bilgi ver. Ee, ekip gönderin. E, soyguncuları takip ettik. Bir tane markete girdiler şu anda. Silahları var. İçeride rehineler olabilir. Evet, rehineler var içeride. Bir hanımefendinin arkadaşı varmış şu an. Tek bilgim o. İki, üç kişi var içeride ama net bir bilgi gelmedi. Acil ekip isteyin Rasim. Tamam, tamam. Tamamdır amirim, bekliyoruz. Amirim, şirdiğini yiyelim mi? Tamam. Tamam. Özel timleri gönderin. Evet, gözde korkudan titreye dursun. Soyguncularımızdan İhsan. Reginelerimizden Dilan'la akşam yemeği için market alışverişinde. Güzel. Hanımefendi. Siviller uzaklaşsın lütfen. Hanımefendi, sizi biraz şöyle alsan. Hadi uzatma o zaman canım yani. Tamam, tamam, tamam. Telsiz tamam. anonsuyla özel timin geldiğini haber verelim. Vay, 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 vay. Allah! Kaçalı mı bizi şu arabanın Şöyle arasında... iki araba arasında gelse kaçsalar oradan ateş etseler ne olacak ya? Ya buradan korkuyorum. Tamam geldiler. Çıksalar mı şu aradan? Şurası kontrol ediliyor mu amirim? Ya ne oluyor ya? Bağlantı kurabiliyor muyuz? Arayın diyeyim bağlantı kurabiliyor e, muyuz? Kaç kişi var? Ama yani şey olursa saklandıysa ve duyarlarsa telefonunu. Onunla da alışveriş yapar bizim hırsız arkadaşlar. Çok tehlikeli, çok bu işler. Aramayın, aramayın, aramayın. Sakın aramayın. Evet, basın girsin şimdi. Polisler, e, polisler de uzaklaştırsın basını. Bir bilgi alabilir miyiz ee, acaba? Lütfen, lütfen, uzaklaşır lütfen, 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 bir uzaklaşır mısınız ya? ya. Kameraları Arkadaşlar, bir Diğer tarafa lütfen. Şu an içeride silahlı insanlar var, çekilin. Girdiniz herhalde yani. Onun telefonuyla bağlantı kuracağız. Arayın deyin, arayın. Arayın bir konuşun arkadaşlar. Lütfen biraz lütfen. Bir İçeriden bilgi alalım. Telefonu açabiliyorum. onu bir bakalım. Ya arama sorumluluğunu alamam. Niye saklandıysa? yerleşin. Kameramı Amirim. Ya, yaklaştır. Basın yaklaştırmayın Ya manyak mısınız? Tamam. Lan? Geç, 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 geç. geç. Lütfen. Siz, ey, lütfen ey, arkadaşınızla. Ey, en azından ey, iyi konuşuyorsunuz. Eğilin. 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 Telefonu alabilir miyiz? Ya saklandıysa? Siz arayın, bana verin telefonu. Buyurun. 19... Başlayın.